Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı? Bugün bir kolektif açılım yapalım. Belirsiz ilişkiler ile ilgili gelgitler var ilişkinizde, belirsizlikler var. Çözemediğiniz, aşamadığınız sorunlarınız olabilir. Bakalım bugün bir açılım yapalım sizin için. Bu video karşınıza geldiğinde de bunu bir mesaj olarak algılayın lütfen. Bakalım belirsiz ilişkiler için bir dilek tutun. Bakalım ilişkinizdeki belirsizlikler gidecek mi? Önümüzdeki günlerde bu sorunlar çözülecek mi? Bu bir kolektif açılımdır. Zamanlı zamansız herkese niyetlidir. Bakalım kartların bize öngörüsü nedir? Şöyle açalım. Çok güzel bir enerjide muhteşem açıldı kartlarımız. Masamı görmüyorsunuz ama şu an ayarlayamadım fakat şöyle göstereyim. Evet, bazen belirsizlikler olmuş, düşünceleriniz olmuş, gelgitleriniz olmuş, ayrı barışlar olmuş olabilir ama çok güzel yeni başlangıçlar var hayatınızda. Güzel gelişmeler olacak. Bakın, evet, düşünüyorsunuz bazı şeyleri, güzel haberler yolda, kutlamalar yolda, bu ilişkiye dair çözümler olacak. Kafanızdaki ikilemler ortadan kalkacak. Bakın bir bahçede, çiçekler içinde bir bahçede el elesiniz. Müjdeli bir haber. Hamile kadın neydi? Güzel bir gelişme, evlilik, birliktelik, barışma, ilişkideki sorunların çözülmesi, balıklarımız şans, kısmet enerjimiz de burada. Sihirli değnek değmiş gibi önümüzdeki günlerde artık ilişkinizde güzel güneşli günler gelecek. Bakın bunu kutlayacaksınız. Belki ciddi bir adım olacak. Çünkü kadersel bağ var aranızda. Bu çıktığı zaman biz ilişkilerde ayrı barışlar da olsa, belirsizlikler de olsa bunların ortadan kalkacağını, bu ilişkinin aile yuva enerjisi taşıdığı ya da engeller ortadan kalkıp uzun süreli birliktelik olacağını söyleriz. Lütfen bu videoyu beğendiyseniz yorumlara yazın ve dileğinizi tutun. Çünkü güzel günler var, mucize gibi şans sizden yana, sürpriz gelişmeler var. Düşünceleriniz ortadan kalkacak, el elesiniz. Güzel haberler, mesajlar var. Kafanız karışık olabilir ama güzel kararlar alıp uygulayacaksınız. Bakın yeni kıvılcımlanan oklar, yeni başlangıçlar, yeni güzel adımlar olarak açıldı. Lütfen dileğinizi tutmuş olun ve yorumlara yazın. Bu videoyu beğendiyseniz de lütfen yazın. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, aşkla kalın.